Arkadaşlar, Göçmen TV'de YouTube kanalında Ercan ile Lezzet Kuşağı'nda hoş geldiniz. Yine bugün Tevkala'da muhteşem bir lezzete geldim. Bana göre etlerin en lezzetlisi. Odun ateşinde pişiyor. Çağ kebabı. Muazzam bir yer. Cengiz Usta'nın Çağ Kebabı salonuna geldim. Ben bu lezzeti daha önce tatmıştım. seçtiğim kişilere ve e, çektiğim yerlere kefilim. Bunu hiç merak etmeyin. Bir arkadaşla bakalım bir konuşalım. Nasıl yapıyorlar Ne eti varmış? Ben hocam. Merhaba. Abi. E, ne eti kullanıyorsunuz bunu? Abi biz dana kuzu karışık yapıyoruz. Mesela kaçı dana, kaçı kuzu? Yüzde elli, yüzde elli. Evet. evet. E, Arzunda daha çok öyle kuzu yapılır. Daha çok yağlı olur. E, İzmir'e biz uyarladık. İzmir'in insanlarına göre uyarladık biz buna. E, kimi insan çok fazla yağ e, İstemiyoruz. İstemediğinden dolayı. Yani dana ile da, da ağırlıklı mı kullanıyorsunuz? Yani dana kuzu altında karışık kullanıyoruz. Çünkü dana yağsızdır kuzuya göre. Kuzu yağlıdır. İkisi birbirini dengeler. Daha güzel bir tat verir. Porsiyon mu sürü veriyorsun? Ürünleri nasıl yapıyorsunuz? Müşterimiz nasıl isterse. Yarım ekmek ürün, porsiyon. E, Aslı burun kendi özgü oluyor şişten. Şöyle gösterebilirim isterseniz. Şunun gibi. Aslında bunu kesiyorsun. Evet. Takıyorsun. Bunu geçiriyoruz, takıyoruz. Evet. Bu şekilde yapıyoruz kaç saat sürüyor bu pişmesi? Abi, ee, ortadan ama bir yarım saat, 45 dakika tam böyle içine çekmiş oluyor. Çekiyor. Tam yenecek kıvama geliyor. Değerli dostlar, ee, gittiğiniz yerde, nerede olabilirseniz olun, Çağ Kebabı'nın muhakkak tadı. Kişiye bakın, mekana bakın, temizse, içinize siniyorsa yiyebilirsiniz. Şimdi ee, bazı arkadaşlar şunu söylüyorlar, yani ee, güvenemiyorlar. Şimdi paket servis geliyor, ana diyorsun, hiç hiç, hiç göremiyorsunuz, göremiyorsunuz. Göremediğiniz bir şey yiyorsunuz, ona güveniyorsunuz da bu ete niye güvenemiyorsunuz? Tertemiz mekanlar. Gidin görün, lezzetliyse üstüne başına bakın kıyafetine. Şu lezzete bakar mısınız ya? Odun ateşinde harika bir lezzet. Çağ kebabı. Kaç kilo sarıyorsun ee, Usta Burhan Şarkı'nı? Abi 19-25 arası. Duruma 19, göre, göre Kaç saatte biter bu ya? Mesajını işte sabah sardığın şu abi 10.30'da e, eti ocağımıza atarız evet. pişmeye başlıyor saat 11, 11'e çeyrek gece etimiz hazır olur pişmiş durumda saat oradan 2 ile 3 arası etimiz yani en geç 3 saatte biter. çay gibi 3'te 3-3'le geç en geç 2 bile çok nadir oluyor. Düşünün değer dostlarım bakın 15'te 25 kilosu et sarıyorlar. buraya gelen de var paketle de gönderiyorsunuz değil mi de, evlere falan veya yani iş yerlerine nasıl yapıyorsunuz? Şu süreçte paket servisimiz ser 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 yani, yok. giriyor buraya al yani, çünkü bu paket gibi diğer döner usulleri gibi olmuyor. Sıcak Bunu yiyip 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 sıcak yerine. yerinde yiyeceksiniz. Evet. Değerli dostlarım, e, muhakkak bu lezzetle haftada bir iki gün tanışın. Benim hep söylediğim bir şey var. Yani seçici olmak gerekiyor. Ben seçtiğim kişilere ve çektiğim yerlere kefilim. Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda Göçmen TV'de güzel ülkem Türkiye. Her nerede yaşatılıyor ve hissediliyorsa, yaşatıldığım ve hissedildiğim yerlere selam olsun. Bir de takipçilerimden Nazem'den Hanım, Nazcan Hanım, Naz Hanım, göçmen kızına buradan sevgilerle bu programı ona armağan ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Göçmen Oğlu TV'de Ercan Hoşça kalın, hoşça kalın.